Değerli kardeşlerim, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. 40 yıldır terk edilmiş bir bağa geldik. Bakalım 40 senedir terk edilmiş bir bağda üzüm oluyor mu olmuyor mu? Gördüğünüz gibi terk edilmiş bir bağ. 40 senedir kimse buraya uğrayamıyor. Uğrayanlar tilkiler, sincaplar, keklikler, kuşlar. Başka uğrayan yok. Ve eskide bu köyde bu bağın üzümü çok ünlüydü. Her yere nam salmıştı. Şimdi gelinen durum bu. Demek ki bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur. Yanımızda genç bir kardeşimiz Muhammed var. Muhammed, burası Muhammed'in bağı.
Selamünaleyküm.
Hayatında bu bağına gelmemiş. Şimdi bağda üzüm var mı yok mu? 40 senedir kazılmamış, budanmamış, kimsenin uğramadığı bağda üzüm oluyor mu olmuyor mu? Hep beraber bakacağız. Muhammed, baksana. Abu, ay, hep hastalık almış ya. Seneye sen gel bu bağı yap. Tabi olmaz. Üzüme bak. Bakacağım. Bakalım. Oh, oluşan üzüm şu. Gördüğünüz gibi. 40 senedir kimsenin uğramadığı bağın geldiği son nokta bu. Ama hastalık vurmasına rağmen baya üzüm tutmuş. Bak. Yani evet. Baksana. Nasıl? Efendim.
Geliyorum geliyorum. Şöyle iyicene bakayım. Gidince babaya söyleyeyim. Belki seneye gelir. Bana biraz toparlar. Muhammed ya. Bak üzüm çok aşırı var. Ama bütün üzümler demek ki bağ hiç budanmadığı için çürük yani hep böyle hastalık almış üzüm. He? Nasıl kazılmıyordu? En çok zamanda en çok önemi bu bağa veriyorlardı. Çünkü bunun üzümü köyde başka yerde bulunmuyordu. O zaman gidiyoruz. 40 senedir bakılmayan bağın üzümü şöyle bulabildim, toplayabildim. Hep bu şekilde. 40 senedir bakılmayan bağın üzümü hep bu şekilde. Ve çok yorulmuşum. Muhammed keşke şuraya bir şey yapsaydı. Bir de amcanın ikine bir bakalım. Amcanın iki de mi böyle? Amcanın üzümün cinsi farklı. O yüzden amcanın 12 şire, yani şireli üzüm bizim kurutmalık üzüm. O yüzden Muhammed şey olabilir. Ah, buradan yuvarlanmasam iyi. Ah. Şöyle içine girmeden bir amcanın ikinde göz gezdireyim. Oo, amcanınki de aynı keza. Amcanınki de aynısı Muhammed. Baksana. He. Semran mı? Ama bizden önce birileri gelmiş burada bak ya Muhammed, yoksa sen mi attın buraya? He. Bak amcanınki daha farklı. Şöyle bir de amcanın üzümüne bakayım. Amcanınkinde de daha çok fazla var. Onunki de hepsi hastalıklı. Aslında Muhammed bir şey söyleyeyim mi sana?
Mesela bu üzüm işte kurda, kuşa, diğer canlılar için yeterli. Sadece insan için burada güzel üzüm yok. Demek ki Cenab-ı Allah insanın oradan ayağı kesildiyse rızkını başka yere götürüyor. Nasıl olsa buraya kimse gelmeyecek. O yüzden Allah insanın rızkını başka yerde veriyor bence. Bak. Tamam verir. Dur şunu güzel çekeyim de belki videosunu atarım. Ali falan iyice ne izlesin, belki insafa gelir de seneye gelir şu bağı yapar. Ali eğer olur da videomu izlersen lütfen seneye gel. Şu bağı önce kaz. Sonra kes. Sonra gelip üzüm toplarız. Sen yapmazsan bunlardan hayır yok. Neyse Ferhat'a da söyle. Ferhat bu bağ seni bekliyor bak. Seneye gel şu bağı yapın lütfen. Muhammed sana bir şey demiyor. Sen buranın çocuğu değilsin ya. Şu kadar sağlam üzüm buldum. Ama kuşlar için, tilkiler için, kurtlar için...
Tilkiler üzümü yiyor.
Oh. Kurt yemiyor mu üzümü?
Böcekler yiyor.
Sen gelme arabanın yanında dur dedim. Ben gidem bakayım dedi. Gel demedim ki.
O tarafta insek olur mu?
Şuradan insek asfaltta.
He?
Şu taraftan inelim.
Kolay mı?
Orada meşelerin içinde çıkamayız.
Yani düz yer olmasın, önümüzde ağaç olsun, yuvarlanırsak.
Maalesef ben
Yuvarlanırsak ağaca takılırız.
üzüm bulacağımdan <laughs> yani bulabilirim diye düşündüğüm için kaç tane kova da getirdim. Şimdi bütün kova 3 tane 4 tane kova getirmişim.
Kaç tane mi?
Tüm kovaları boş götürüyoruz.
Yiyeyim mi?
Çünkü bu bağ gerçekten çok üzüm veriyordu ha Muhammed.
Bir tane küçük bir şey.
Bak şu üstündeki eğer üzüm çürümeseydi bir sürü üzüm olur. Ay bu benim buraya son gelişim olacak. Ben daha yaşlandım, ben buna buradan nasıl inerim? Oy çok yoruldum ya.
Ahmet abi.
He?
Bir tane şey yap.
<laughs>
Helikopter. Zeko'yu burada aşağı.
Yok ben diyordum geleceğim şurada ev yapacağım. Yok anam burası. Daha ben yaşlanmışım bunlar. Ben buralardan uğraşamam. Çok yoruldum. Hadi şu taraftan inelim. Herkes al.
Sen ev yapıp her tarafa gitmeyi düşünüyordun değil mi?
Zeko.
Bu ne? Ne yap?
Çivi.
Ay,
Hatıra kalsın. Lan!
Şey kökü kuvvetlensin. Hadi gelin şuradan geçiyorum. Ya Allah ya Muhammed.
Mustafa hocam çivi yaptı gördün.
Muhammed.
Muhammed. Muhammed. Şurada bir tane şey yap. Böyle çubuklardan sandalye yap, beni çek aşağı vallahi. Ya da kovanın içine <laughs> gireyim, sen beni çek.
Baba üzümleri
Muhammed, işte ben bu okulda şey çalışırken ben bu bağda ne kadar üzüm topladım biliyor musun? Tam 9 sandık. 9 sandık üzüm topladım. Hepsini şuradan aşağı yola indirdim. Şu asfalttan tam okulun oraya götürdüm. Sonra anne onlar geldi.
Eşekler.
Yok, buradan şeyle götürdüm böyle kayık gibi bir şey yapmıştı.
Aha gördün lan.
Heh. Aşağıda da şey el arabasıyla.
Helal olsun dayı oğlum.
Ha? Ama kaç sene önceydi biliyor musun? Ya. Ay gidi günler hey. Baksana. Şu amcanın bağını iyicene çekeyim.
Silahı sana vermiştim değil mi Zeki ya?
Ha?
Kovaları almıştım, silah vermiştim. Değil mi?
Aa, ben onu nereye bıraktım?
İyi.
Telefonum yok.
Ben bir telefonda video çekip bir telefon.
Kovayı alıp Zeki geldiğimiz yere gidelim ya, sen başka bir şey
Tamam gel şuradan gel. Bu şuradan inelim işte, en rahat yer burası.
Uzak mı ya?
Muhammed. En rahat yer burası. Buradan çok yoruldum çok.
Vallahi çok yoruldum.
Sen de yoruldun.
Yok.
Eminim bu köyü terk etmeselerdi şimdi buraya teleferik yapılırdı.
Teleferik mi?
Yani bir ilkel bir yöntem yaparlardı.
Kim yapacaktı?
Baba.
<laughs> Abi 9 sandık üzüm için adam teleferik yapacak.
<laughs>
<laughs> Onun yılda gidiyak masrafı bile aldığı üzümün 10 katına denk gelecek.
Ay şurada bak bir incir ağacı vardı. Ay, o incir ağacı kurumuş.
Kurur abi kurur.
Hayat merkezi bile olmaz, olmaz buraya. Buradan aşağı adam kaysa parçalanırlar.
Vallahi
Burada mı?
Buradan tek olacak ne bilir misin?
Raylı şey merdiven.
Ya paraşüt uçanlar burada anca.
Ne?
He.
Buradan kendilerini saldılar mı tamamdır.
Dur burası daha belki gelemem diye. Daha ben nerede gelirim, ben çok yoruldum daha. Tövbe.
Ama mesela bizim ziyaret olabilir ha.
Nereye?
Hı.
Oraya yol yapsa paraşüt uçurmak için.
Paraşüt uçurmak şey değil mi? Var, Bursa'da var öyle.
Nereye uçuracaksın orayı?
Nereye ki gitti adam paraşüt?
Zeki Adrenalin Park'ta var ya, uçuruyorlar herhalde oralarda bir yerde.
Adrenalin Park.
Bursa.
Nereden geldiğimizi de göster ha.
Şeyde bizim geldiğimiz yer görünmüyor. Ahmet'in gittiği yer şurası. Bizim geldiğimiz yer görünmüyor.